Yeşilhisar ilçesi Kayadibi Köyü İlköğretim Okulu öğrencileri Vali Bilici'yi makamında ziyaret etti. Ziyarette konuşan Bilici, Türkiye'nin geleceğinin iyi ve aydınlık olması için çocukların ve gençlerin çok iyi yetişmesi ve eğitilmesi gerektiğini ifade etti.
Yeşilhisar ilçesi Kayadibi Köyü İlköğretim Okulu öğrencilerinin valiliği ziyaretine Yeşilhisar Kaymakamı Cevdet Ertürkmen, İl Milli Eğitim Müdürü Erdoğan Hayat'a ve Kayadibi İlköğretim Okulu Müdürü İbrahim Bozoklu ile sınıf öğretmeni Tahsin Kara'da katıldı. Vali Mevlüt Bilici, Türkiye'nin geleceğinin teminatı olan gençlerin iyi yetiştirilmesi gerektiğini belirterek, Türkiye'nin geleceği sizler sayesinde aydınlık dedi. Bilici, öğrencilerin sadece sınıf geçmek için ders çalışmamaları gerektiğini vurgulayarak şunları kaydetti.
E, hayatta en hakiki yol gösterici, bizim yolumuzu aydınlatıcı konu bilimdir, değil mi? Yani bilgidir. Yani şu anda sizin sürecinde bulunduğunuz konu. Demek ki biz de bunun bilincinde olarak derslerimize çok özel önem göstermemiz gerekiyor. Peki vali ne iş yapar bilen var mı? Söyle bakayım oğlum.
Öğretmenim bir şey bir şehirdeki yani Kayseri Kayseri olmayabilir, başka bir şehirde olabilir. Öğretmenim bu şehir bu şehirdeki sorunları çözmeye çalışır vali.
Hmm, yani şehrin yöneticisi, öyle mi? Peki, aferin, otur bakayım.
Ziyarette dördüncü sınıf öğrencisi Murat Eker, İstiklal Marşı'nın on kıtasını ezbere okudu. Polis olmak istediğini söyleyen Murat'a, Vali Bilici, polis olmak için sen çok oku, gayret göster. Ben kaydımı aldım. Senin bu isteğinin olması için ben de elimden gelen desteği vereceğim dedi.
Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz, dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Sınıf öğretmeni Tahsin Kara, öğrencilerin Vali Bilici'yi çok merak ettiklerini ve öğrencilerin bu merakını okul idarecileri olarak valiliğe bildirdiklerini, Vali Bilici'nin de uygun görmesi üzerine ziyarete geldiklerini söyledi. Ziyarette öğrenciler Bilici'ye kendilerinin yaptığı resim ve sepet hediye ettiler. Vali Bilici de öğrencilere hikaye kitabı verdi.
Evet, güzel.
Size çok teşekkür ediyorum.
Evet, ben teşekkür ederim. Şimdi bir de okul müdürümüzü kısaca dinleyelim. Evet. Çok güzel, teşekkür ederim. Evet.